Çay içer misin?
Tavla da atalım bari istersen. Muhabbete gelmedim buraya, konuşacaklarımız var.
Konuşacağız, konuşacağız ama önce benim söyleyeceklerim de var. Canfeza ile aranızdaki meseleyi halledebildiniz mi?
Bu bizi ilgilendiren bir şey.
Ya tamam anladık. Bana öfkelisin, düşmansın, ona da amenna. Ama Canfeza da benim kızım. Yani baba olarak merak etmek hakkım. Evdekiler de çok merak ediyor.
Biz mutluyuz. Tamam, problem yok. Mutluyuz.
İyi peki. Dediğin gibi olsun. Konuşacaklarım var diyordun, dinliyorum.
Selim beni öldürmek istiyor.
Ya bunu biliyoruz zaten.
Arabama bomba koymuş. O da yetmedi. Kiralık katil tutmuş peşime.
Manyak bu herif ya.
Evet manyak. Ama konu bu değil. Konu sensin.
Ben mi?
Evet sen. Bu Raşit de, Selim de. Çok kolay kabul ettiler seni. Hemen inandılar. Farkındasın değil mi?
Anladım. Biliyorum beni deneyecekler.
Evet. Bizim her ihtimali düşünüp bir B planına ihtiyacımız var.
Eyvallah.
Son zamanlarda dikkatini çeken bir şeyler var mı? Yoksa yaşlanıyor musun? Mahir eskisi gibi seninle her şeyini paylaşmıyor sanki. Ve daha fazlasını söyleyeyim mi sana? Kürşat'la Mahir bir olmuş, iş tutuyorlar.
Yok. Mümkün değil. Kürşat böyle bir saçmalık yapmayı düşünse bile Mahir asla kabul etmez. Kürşat onun en büyük düşmanı.
Öyle mi diyorsun? Peki. Perspektif değiştirelim.
Hı.
Mahir'e kızını elleriyle verdi. Bence beni de Kürşat vurdu.
Nereden biliyorsun?
Kamera kayıtlarını inceledim. Mahir eve girdikten sonra bütün kayıtlar silinmiş.
Kürşat böyle bir oyun kurduysa bile bunu nasıl anlayacağız?
O iş bende. Bana bırak. Ama sen de bana karışmayacaksın. Yaptıklarımı sorgulamayacaksın.
Ne yapacağım peki?
Ona ufak bir sadakat testi yapacağım. Ondan sonra her şey çözülecek.
Ceylan Çelik diye bir kız var.
Kim o?
Ben de onu merak ediyorum. Kızı polis arıyor. Dolandırıcılıktan dosyası var. Sana zahmet. Şu kız kimmiş, kimin nesiymiş? Bir öğren bana. Sen halledersin Boris.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.